Merhaba sevgili ziyaretçilerimiz, ben Tamindir editörlerinden Onur Şendere. Bu yayında Can Erdil ile birlikteyiz. CES 2013 fuarının ardından kısa bir değerlendirme babında bu videoyu sizin için hazırlamayı düşündük. Özellikle bu bölümde televizyonlardan bahsedeceğiz. OLED ve Ultra HD televizyonların yoğunlukla tanıtıldığı bir CES 2013 fuarı oldu. Diğer yandan bazı yenilikçi ürünler de vardı. Can, hemen değerlendirmeye başlayalım istersen. Televizyonlarda karşılaştığımız OLED ve Ultra HD özelliğine sahip yeni akıllı televizyonlar var. Ne düşünüyorsun bu yeni ürünlerle ilgili?
Tamamen televizyon standartları değişmeye başlıyor. İşte bu OLED ve Ultra HD standartları da, kavramları da bu değişen standartların göstergesi. Öncelikle neler olduğundan bahsedelim biraz. OLED ile başlayayım. OLED standart LED aydınlatmalı panellere göre biraz daha farklı bir mantıkla çalışıyor. Normalde standart LED'ler küçük ampuller kullanır ama OLED'de bu ampuller noktasal boyutlara iniyor. Bu da ne anlama geliyor? Daha detaylı aydınlatma yapabiliyor panel. Böylelikle siyah renkler daha koyu görünecek. Açık renkler de biraz daha canlı görünecek. Yani daha yüksek kontrast oranı anlamına geliyor. İkincisi, görüntü daha sağlıklı hareket kabiliyetine kavuşuyor. Yani hareket eden nesnelerin arkasında bıraktığı gölgeler minimuma iniyor. Bu anlamda da hareket anlamında da daha sağlıklı olacak bir teknoloji. Ultra HD ise ekranda görünen nesnelerin ne kadar net olacağını belirleyen bir kavram.
Tamamen çözünürlükle ilgili ve daha detaylı görmemizle ilgili olacak.
Evet. Normalde işte standart olan Full HD'nin iki katı yüksek çözünürlük ifade eden bir kavram. Bu da hani bize daha yüksek kalite sunacak bir teknoloji olarak artık hayatımıza girmeye başlıyor. Zaten CES'te tanıtılan bütün televizyonlarda, pardon, bütün markalarda bu teknolojiye ağırlık vermiş durumda.
Markalar demişken Panasonic, Sharp, LG, Toshiba özellikle akıllı televizyon ürünleri olarak yepyeni cihazlarını tanıttılar.
Sony
İstersen biraz da bu yeni teknolojinin gerekliliğini, fiyatlarını konuşalım ve aynı zamanda tabii ki ne zaman çıkacaklarını konuşalım.
Markasal bazda değerlendirirsek hangi firmalar OLED televizyonlarını tanıttı? Hemen hemen hepsi tanıttı. Çünkü hani bu teknoloji es geçmek istemiyorlar. Yeni trend bu olduğu için herkes buna ağırlık vermek istiyor. Samsung bir adet 80 inç boyutlarındaki bir OLED televizyonu tanıttı. Full HD çözünürlüğe sahip standart bir televizyondu bu ama öne çıkanlar Panasonic ve Sony oldu. Bu iki marka hem OLED hem de Ultra HD standartlarını destekleyen prototiplerini tanıttılar.
Bu da en üst düzey şu an için kullanıcının ulaşabileceği en üst düzey kaliteyi bize sunan televizyonlar. LG bir adet OLED televizyonu tanıttı. Bunun haricinde Toshiba ve Sharp da yine OLED televizyonlarını tanıttı. Yani OLED televizyonlar anlamında renkli bir fuardı.
Hı hı.
OLED televizyonlar fiyatlandırma olarak şu an için hani biraz kullanıcıların rahatlıkla ulaşacağı rakamlarda değiller.
Tuzlu. Evet.
Çünkü geliştirilme aşamasında.
Oldukça pahalılar. Şimdi Amerika'daki çıkış fiyatlarını göz attığımızda 12.000 13.000 dolarlardan başlıyor. Kaldı ki onun Türkiye'ye gelmesi herhalde bir 25.000 lirayı falan bulacaktır en az tahmin ettiğim kadarıyla. Evet.
Vergiler de dahil olarak evet bayağı yüksek maliyeti olacak televizyonlar.
Çıkış tarihleri de çok yakın değil. Önümüzdeki yaz özellikle evet, perakendicilerde olması bekleniyor.
Baharın sonuna doğru
Zaten tam özelliklere sahip yüksek kalitede LED ve Full HD televizyonların yeni yeni evlere girdiğini düşünürsek herhalde OLED televizyonların evlere girmesi Türkiye'de biraz daha zaman alacaktır.
tabii tabii.
Bu fuarda Samsung biraz daha yenilikçi göründü açıkçası benim gözümde. Çünkü kavisli bir OLED televizyon tanıttı. Bu konuyla ilgili söylemek istediklerin var mı?
OLED'in bir diğer avantajı, hani ben ona değinmeyi unuttum ama hani esnek olması. Normalde standart ekranlar bildiğiniz gibi düz paneller halindeydi ama OLED'in getirdiği yeni bir yenilik de buydu. Bu da dediğim gibi o noktasal bazdaki aydınlatma teknolojisinin verdiği bir imkan.
Sarmal yapı özel.
Çünkü hani LED bir ekranda arkada ampuller olduğu için siz onu esnetemezsiniz ama OLED'de noktasal bazda aydınlatma kullanılıyor. Bu nedenle panel gayet rahatlıkla esneyebiliyor. Samsung da bunu değerlendirmiş olacak ki hani büyük bir ekran televizyonu sizi sarmalayacak şekilde kullanarak daha gerçekçi bir ortam yaratabilmeniz mümkün.
Özellikle her ne kadar sarmal yapıdan kaynaklı bir kavis ilk başta hercai görünebilir. Yani gerek var mıydı böyle bir ürüne falan denebilir. Ancak ekranların gittikçe daha büyüdüğünü düşünürsek görüş açısının içeride kalması anlamında herhalde köşelerin biraz daha içeriye bakması kullanıcıların hoşuna gidecektir ilerleyen dönemlerde.
Tabii yani görüntüye gözümüzün erişmesi daha kolay olacak. O anlamda biraz daha sağlıklı olabilir.
Evet. Televizyon konusu oldukça hareketliydi. CES 2013 fuarında tabii ki önümüzdeki fuarlarda yeni yeni tüketici elektroniğe dayalı ürünlerle de karşılaşacağız. Söylemek istediğim bir şey var mı? Eklemek istediğin?
Şu an için bir de ben yayınlardan bahsedeyim. Ultra HD yayınlardan.
Ha, evet.
Şu an için çok yaygın olmasa da hani CES'te Sony gibi firmalar, Samsung gibi firmalar bu tür içerikleri yaygınlaştırmak için sundukları hizmetlerden de bahsettiler. Hatta daha yeni Avrupa uydu sisteminde 4 K denilen Ultra HD yayınlara geçildi. Yayınlar da yaygınlaşmaya başlayacaktır illaki.
Evet.
Yani önümüzdeki dönemlerde Ultra HD kavramı hayatımıza daha aktif olacak.
Yani cihazlar tanıtıldı ama şu anda aktif bir şekilde herhangi bir ülkede sanıyorum ki birkaç tane Ultra HD yayın var.
Sayılı.
Evet, cihaz ortada ama şu anda yayın yok. Dolayısıyla henüz işlevsel bir cihaz olduğunu söyleyemeyiz. Muhtemelen 2013 yazıyla birlikte yayınların da çoğalmasıyla daha tercih edilir bir ürün olabilir bu sınıfa ait televizyonlar. Sanıyorum eklemek istediğim başka bir şey yok. CES 2013 fuarının ardından özellikle de akıllı televizyon dünyasına dair gelişmeleri değerlendirmek istedik Can Erdil ile birlikte. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.